Selamlar, ben Burak. Bu videoda yapay zeka araçlarını kullanarak nasıl web uygulamaları geliştirebileceğinizi anlatacağım. Daha doğrusu benim nasıl geliştirdiğimi anlatacağım. Özellikle Twitter'da, sosyal medyada bu tarz araçların anlamlı sonuçlar vermediğini, çok da işe yaramadığını, zaten yaptığı şeylerin halihazırda template'ler olduğunu iddia eden çok fazla tweet görüyorum. Bu tweetleri de tabii daha çok yazılımcılar tarafından gönderiliyor. Tabii yazılımcıların, yani işin teknik tarafında çok iyi olanların nasıl bir perspektiften baktığını bilmiyorum ama ben gayet son kullanıcının kullanabildiği uygulamalar geliştirdim. Hatta bir önceki videoda MateSy isimli bir uygulama tanıttım. O uygulamayı yapmadan önce yazılımcılardan fiyat teklifi de aldım. Bana yaklaşık 7 ila 10 bin dolar arası bir fiyat teklifi verdiler ve minimum 1-2 ay arası da bir termin süresi verdiler. Projenin teslim süresini verdiler. Fakat ben kullandığım araçla yaklaşık 200-300 dolarlık bir maliyet ile 30 saatlik bir çalışmayla yaklaşık o uygulamayı geliştirdim. Bu benim tabii ilk uygulamam da değil. Bu app'lere zaten bakacağız birazdan ama şunu söylemek istiyorum. Yapay zeka gayet iyi bir şekilde uygulama yapıyor. Sadece dilinden doğru bir şekilde anlamanız gerekiyor. Benim deneyimlerim bu oldu. Belki milyonlarca kullanıcının olduğu ölçekte app'ler yapamıyor olabiliriz. Ama zaten böyle app'ler yapmamıza gerek de yok. Yani bunun peşinde de değilim. Varmaya çalıştığım nokta da bu değil. Zaten yani burada dünyayı değiştirecek app'ler yapmaya çalışmıyoruz. Burada kendi dünyamızı değiştirecek, ufak ekonomiler yaratacak app'ler, uygulamalar, işte servisler, hizmetler vermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla benim kendi şahsi tecrübem, yapay zeka ile uygulama yapma araçları gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Şimdi size bizzat benim yaptığım iki projeyi göstereceğim. Neler yapılabildiğini görün diye bunlar gösterebileceğim projeler tabii. Çünkü son kullanıcı için yaptığım projeler. Bunların haricinde özel bir amaca yönelik, özel bir firmanın kullanabileceği, özel bir işletmenin kullanabileceği ihtiyaçlara yönelik hani terzi usulü app'ler de yaptım kullanılan. O yüzden size gösterebileceğim app'leri bir göstereceğim. Bir bakalım, kurcalayalım, neler yapılabiliyor onu görelim. Ardından bunları nasıl yaptığımı, hangi uygulamaları kullandığımı, işte dikkat edilmesi gereken noktalardan genel bir kısaca bahsetmeye çalışacağım. Evet, bilgisayarı önüme aldım. Neler yapmışım bir bakalım. İlk projem şu: amerikaoffice.com. Bu uygulamayı sanırım 6-7 ay önce yaptım. Kabaca yaptığı şey aslında, girelim bakalım. Amerika şirketini ücretsiz olarak kurabileceğiniz bir rehber uygulaması aslında. Tabii basit, çok basit bir uygulama da sayılmaz. Şöyle Burak diyelim. Şöyle kayıt olalım. Uygulamaya girdiğimiz zaman bizi ilk başta bir onboarding sayfası karşılıyor. Size iki farklı seçenek sunuyor. İsterseniz şirketinizi danışmansız bir şekilde nasıl kurabileceğinizi anlattığım bir videolu rehber serisi var. Bu şekilde şirketinizi, Amerika şirketinizi kurabiliyorsunuz. Üzerine ücretsiz olarak EIN başvurunuzu, yani şirket vergi numarası başvurunuzu da yapıyoruz. Bununla alakalı bir app, iki farklı opsiyon var. İlk opsiyondan ilerleyelim. Devam ede basalım. Neden bir Amerika şirketi kurmak istiyorsunuz? E-ticaret diyelim.
Adres tercihinizi seçiyorsunuz. Genel bir sürece dair ön izleme yapıyor. Kaydı tamamla diyor. Ardından gördüğünüz gibi beni şöyle bir panel karşılıyor. Bu panelde bir defa alabileceğiniz hizmetlere dair bir sayfa var. Ardından belgeler sayfası var. Sizin yüklediğiniz belgeler ve admin tarafından, uygulamanın admin tarafından yüklenen belgeleri görebiliyorsunuz. Yine bir destek sayfası var. Burada destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Şöyle oluşturdum. Merhaba diyelim. Bir destek sayfamız var. Geri dönelim panelde. Şöyle şirket kurulum sürecinizi gösteren bir adım adım bir ekran var. Sıradaki adımların gösterildiği yine başka bir ekran var. Panele girdiğiniz zaman şirket kurulumuna başla diyorsunuz. Burada videolu bir rehberim var. Adım adım size şirketinizi nasıl kurabileceğinizi anlatan internet sitesi. Şirketinizi kurduğunuz eyaleti seçiyorsunuz en sonda ve şirketiniz kurulmuş oluyor. Şirket kuruluş evraklarınız geldiği zaman EIN başvurumu başlat diyorsunuz. Buradan da EIN formunu dolduruyorsunuz. Şöyle test LLC diyelim. Formu hızlıca doldurup ilerleyebiliyoruz. Burada gerekli dokümanlarımız var. Onları yüklemenizi istiyorum. Ardından işaretliyorsunuz ve başvuruyu gönder diyorsunuz. Gönder dedikten sonra bu admin paneline düşüyor. Ona bir bildirim gidiyor. Admin tarafında bunu görebiliyor. Artık şu anda EIN başvurusu aşamasındasınız. Yani hangi aşamadaysanız ona göre süreç de bir taraftan ilerliyor. EIN başvuru süreci. Şimdi admin tarafına bir gideceğim. İlerleteceğim görelim diye. Admin tarafında kişisel bilgiler olduğu için orayı gösteremeyeceğim. Tamam, admin tarafında aşamayı ikiye aldım. Yani gelen şirket evraklarıyla ilgili bir SS4 formu hazırlandı. Sisteme yüklendi. Sisteme yüklendikten sonra EIN başvuru formunu imzala diyoruz. Formu indiriyoruz buraya tıklayarak, ardından tekrar imzalanmış formu yükleyerek süreci bir sonraki aşamaya ilerletebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi belgeler kısmı vesaire görünüyor. Bu basitçe böyle bir panel. Bir hizmet veriyorsanız, dijital bir hizmet veriyorsanız veya fiziksel bir hizmet veriyorsanız, müşterilerinizle kendiniz arasındaki o köprüyü kurabileceğiniz, bunun haricinde sizin müşterilerinizin hangi aşamada olduğunu gösteren, onlardan gelen talepleri inceleyiniz. Böyle bir panel yapmak gayet mümkün. İlk projemiz buydu. amerikaoffice.com. Şimdi ikinci projemiz, kaç gün önce de bunun tanıtım videosunu yayınladım. Kanalda daha detaylı bakmak istiyorsanız oraya gidebilirsiniz. Bu da bir Etsy Print On Demand yazılımı. Yapay zekayı kullanarak kolay bir şekilde Etsy mağazanız için ürün listekleri hazırlamanızı sağlayan bir internet uygulaması, web uygulaması, web app diye geçer. Start Free diyerek kayıt oluyoruz. Kolay bir şey. Kaydımızı yapalım. Benim zaten kaydım var. Giriş yaptığımız zaman bizi böyle bir dashboard karşılıyor. Uygulamanın ne yaptığını detay detay anlatmayacağım çünkü bir önceki videoda anlattım zaten. Bir de hani konu bu değil. Şöyle gördüğünüz gibi dashboard tarafında açılıp kapanan bir dashboard'umuz var. Analizimizi başlatalım. Etsy'ye bir girelim. Canvas Wall Art diyelim. Ha, şurada zaten varmış mağazalar. Tamam. Herhangi bir mağazayı seçtim. Şu an örnek olsun diye gösteriyorum. Mağazanın adını aldım, kopyaladım. Analizi başlat dedim ve analizim artık başlıyor. Şu anda proses ediyor. Yani yorumlarını çekiyor. Sağ altta gördüğünüz gibi bir aktivite task bölümü var. Gayet şık App'in arayüzü de bence gayet modern. İlk hali bu değildi tabii. Bunun üzerine çalışmam gerekti. O yüzden benim hani bu sosyal medyada bu tarz araçların bir işe yaramadığını söyleniyor ya. Bunun sebebini muhtemelen bir iki prompt yazıyorlar. Çıktıyı alıyorlar. Hani o yapay zekanın dilinden tam olarak anlamadıkları için ya da uğraşmak istemedikleri için çok kurcalamıyorlar gibi düşünüyorum ama hani bu uygulamanın ilk hali bu kadar temiz değildi. Bunu tabii üzerine çalışarak bu hale getirdik. Getirdim daha doğrusu yapay zeka ile. Tamam, analizi gerçekleştirdi. View analiz diyeceğim. Hızlı bir şekilde bu mağazanın yorumlarını çektiğini görüyorsunuz. Zaten şöyle bir iki tasarım seçim. Bunu videoda da seçmiştim. Farklı bir tasarım seçmiş olalım. Yine aynı tasarımdan. Yani genelde hep benzer tasarımlar satıyor sanırım. Böyle tamam, şu ikisini göndereyim. Seçtikten sonra seçtiğim zaman bu arada burada mağazadan çektiğim tüm yorumları gösteriyor. Analitik kısmı var. Burasını yine app yapıyor. Yani ben sadece şunu yazdım. Aklımda böyle bir fikir var. İşte mağazanın röntgenini çeksin. Bana böyle bir sayfa yap deyin. Reference tarafına gelelim. Şunları benzerini yaptıralım. Create Similar'a basıyorum. Mağazanın benzerini yapacağımız tasarımın bir ön izlemesini gösteriyor. Üstüne üstlük Square, Landscape ve Portrait gibi 3 farklı seçenek sunuyor. Tabi bunların hepsini ben kullanıcı deneyimini düşünerek yaptığım için böyle sunuyor ama gayet şık bir şekilde sunuyor. Sunduktan sonra ardından şunu da gönderelim. Create Design diyeceğim. Bunun artık tasarımların bir benzerini yapıyor. O benzerini yaparken yaklaşık 3-4 dakika sürüyor. Tabi benzer bir tasarım yapması. Diğer özelliklere bakayım. Şurada bir mockup library'miz var. Yani hali hazırda bu uygulamayla mockup yaptırtabiliyoruz. Yani Photoshop'un yaptırdığını, Photoshop'ta yapacağımız, bilgisayarda yapacağımız işlemi yaptırtabiliyorum. Ki ben buna şunu da yapabilirdim. Şu an uygulamayı basit tutmak için yapmadım. Mockup editörü de ekleyebilirdim direkt içine. Yani tasarımı işte sürüklenecek bir mekanizma da, yani tıpkı Photoshop'ta nasıl tasarımı sağa sola sürüklüyoruz, işte büyütüyoruz, küçültüyoruz. Aynısını bu app'e de ekleyebilirdim. Hatta ekledim, sonra çıkarttım. Çünkü çok basit, kullanıcı deneyimi olarak basit olmasını istediğim için. PSD dosyası yükleyebiliyorum. Ardından dizaynlarım geldi örneğin. Dizaynlarımı upscale edeceğim. Yani kalitesini arttıracağım. Çok da hızlı bir şekilde geldi. Burada da artık tasarımları upscale et design, yani kalitesini bir tık arttırdığı zaman ki halini göreceksiniz. Geldi. Şu an bir tane geldi. Bunu hızlıca mockuplayalım. Buna yakışacak. Gerçi bu landscape, bunlar gitmez buna da. Şöyle birkaç tane geniş mockup seçelim. Tamam. Create five mockup diyeceğim. Dediğim an zaten bir dakika sürmeyecek. Birazdan mockup'ları yapmış olacak bana. Şöyle bakalım. Refreshleyelim. O mockup'ları yaparken diğer özelliklere bakalım. Bir help sayfası var. Support ticket sayfası var yine. Kullanıcılar buradan bir ticket oluşturabilecekler. Contact us kısmı var. İşte sık sorulan sorular kısmı var sanırım. Kategoriye göre farklı sorular var. Aynen. Bu soruları dahi ben yazmadım bu arada. Uygulamayı anladı ve ona göre sık sorulabilecek soruları çıkarttı. Ardından şöyle bir setting sayfasına gelelim. Setting sayfasında genelde işte şifre değişikliği vesaire herhangi bir sayfada olan şey var. Burada bir aboneliğin varsa aboneliğini görebiliyorsun. Son kredi kullanımlarını görebiliyorsun. Yani hangi özellik için ne kadar kredi kullanıldığını görebiliyorsun. Üstüne upgrade Plan dediğin zaman burada plan seçebiliyorsun. Mesela benim üyeliğimde şu anda basic plan var. O yüzden de burayı seçtirmiyor. Get Start'a bastığım zaman direkt beni Stripe hesabına atıyor. Bu uygulamanın bağlı olduğu Stripe hesabına atıyor. Kartla uygulama yapmamı sağlıyor. Mesela ödeme yapmadığımı anlayıp checkout was cancel dedi. İşte alt tarafta sık sorulan sorular var. Yani son kullanıcı için gördüğünüz gibi gayet yeterli bir app, gayet iyi bir app. Ki ben bunu son kullanıcıya yönelik değil de bir işletme yönelik yapsaydım bu kadar güzel yapmama da gerek olmazdı. Yani işi görsün yeterdi. Stripe tarafı olmayacaktı, help tarafı olmayacaktı. Biraz daha fazla özellik olurdu belki ama hani son kullanıcıya yönelik, yani doğrudan e-ticarette de vardır ya B2B, B2C. B2C bir app olarak tasarladığım için kullanıcı deneyime ekstra kafa yormam gerekti. Yoksa 30 saatte değil de bu 10 saatte de biterdi. Ürünler mockup'larında generate content diyeceğim. Son olarak bu mockuplanan ürünlere yine başlık, açıklama ve tagler oluşturacak. Ve buradaki işimiz bitecek. Yine export CSV dediğim zaman bu sayfadaki yaptığın ürünleri CSV olarak, Excel olarak bana verecek. Gördüğünüz gibi şöyle birden fazla ürün varsa tabii o şekilde veriyor. Yine bir uygulamada bir kredi sistemi de var. Yani yapılan her işlemde kredi düşüyor. Bence hani bir fikir vermiştir size. Uygulamayla neler yapılabildiğine dair bir fikir vermiş. Şimdi bu uygulamayı nasıl yaptığımı, arka planını, hangi araçları kullandığım sorusuna geçelim. Tamam, şimdi uygulamaları gördük. Nasıl yapacağımız kısmına gelelim. Burada kullanılabilecek temelde hiç yazılım bilmiyorsanız 3 tane iyi araç var. Bunlardan biri Bolt, ikincisi Lovable, üçüncüsü de V0. Bunun haricinde internette çok fazla popüler olan işte Cursor veya Claude Code da var ama kurcalamadım bu arada çünkü benim işimi çözecek, ben Bolt kullandım. Benim işimi Bolt çözdüğü için bakmaya gerek görmedim. Bu araçların hepsine bakmaya ihtiyacım yok. Benim işimi gören ne varsa onunla devam ediyorum çünkü. Ama Cursor şu an en popülerlerden. Bir de Claude Code var. O da yine bu ara popüler. Özellikle Bolt ve Lovable şu an en popüler iki araç dünyada. Hani benim profilimde olan insanlar için. Yazılımı işi, yani hayatına bir satır kod yazmamış olanlar için. GPT-5 gelmiş bu arada V0'a. Bunun kurcalamadım açıkçası ve V0 hakkında ahkam kesmeyeceğim. Ama böyle bir araç da var, yine karşıma çıkıyor. Lovable var. Lovable yine hiç fena değil. Tasarım tarafı güzel bunda. Hani hali hazırda tasarım şablonları var. Onları kullanabiliyorsunuz. Ben bu gösterdiğim iki aracı da, hatta yaptığım tüm araçları Bolt ile kullanıyorum. Nedir Bolt? Bolt'a aklınızdaki app'i tıpkı ChatGPT gibi düşünün ama size cevap olarak text yerine uygulama veriyor. Buraya nasıl bir uygulama istediğinizi yazıyorsunuz ve size cevap olarak bir uygulama yazıyor. Aklıma da çok bir fikir gelmedi. Şuradan birini seçeceğim. Finansal bir app yapsın. Ya bildiğimiz bir şey yapsın ki ne yapabildiğini de görelim. Tamam, şöyle diyelim. Benim 10'dan fazla Etsy mağazam var. Bu mağazalardan gelen siparişleri tek bir ekranda görmek istiyorum. Güncel olarak siparişlerin statüsünü göreyim. Statü değiştirebileyim. Böyle bir app yap. Bana Diyeyim, bunu göndereyim. Hı, tabii Bolt'a giriş yapmadığım için yapmadı ama şöyle bir hesabımla giriş yapacağım. Tamam, Bolt hesabımı açtım. Benim bir hesabım olduğu için ona giriş yaptım. Az önce yazdığım promptu buraya yazıyorum. Yazdıktan sonra Bolt otomatik olarak kodlamalar yapıyor. Önce bir anlıyor tabii, şu an düşünüyor. Düşündükten sonra doğru anlamış mı diye bana bir soruyor. Evet, kodlama yapmaya başladı. Şöyle indeks oluşturdu. Gördüğünüz gibi kodluyor. Bu yaklaşık şöyle bir ilk defa yaptığınız zaman, ilk defa anlattığınız zaman birkaç dakika sürüyor. Yani 5 dakika falan sürüyor. Yapsın, yapsın, bekleyelim. Acelemiz yok. Ortaya nasıl bir şey çıkacak görelim. Tamam, uygulamanın ilk halini bitirdi sanırım. Bir bakalım nasıl bir şey yapmış. Bu kadar az promptla yani iyi bir sonuç vermez aslında da yine vermiş bir şeyler. Şunu şöyle yeni bir sayfada açalım. Connect Pro diyelim. Tamam, uygulamayı açtı. Toplam sipariş 150, toplam gelir, bekleyen siparişler tamamlandılar. İşte filtreler, Seda, Aydın. Bunların hepsi sallama isimler bu arada. O yüzden Mehmet Kaya dediğim zaman örneğin ona ait tüm siparişler geliyor. Bunların hiçbiri gerçek bir sipariş değil. Tekrar belirteyim. Yapay zeka tarafından oluşturulan rastgele siparişler. Mağazalarımızın adı varmış mesela. Onun haricinde filtreleme yapabiliyoruz duruma göre. Tarih, sipariş tarihini seçebiliyormuşuz. Ne varmış elimizde tarih olarak? 09, 08, 25 diyelim. Sadece o tarihteki siparişleri gösterdi. Birkaç cümleyle gördüğünüz gibi ortaya şöyle bir uygulama çıktı. Uygulamada beğenmediğim yerler mi var? Örneğin şu sayfada bu kadar fazla satır olmasını istemiyorum. Diyorum ki bir sayfada 20'den fazla sipariş görünmesin. Bir pagination özelliği ekle diye. Bu arada artık malum hız çağındayız. Ben klavyede yazma olayını bayağı azalttım. Ya iyi de hızlı da yazarım aslında ama ne kadar hızlı yazarsanız yazın söylediklerinizi doğrudan dikte etmek, doğrudan söylediğim her şeyin buraya yazılması, yapay zeka tarafından anlaşılıp buraya yazılması 4 kat daha hızlı yapmanızı sağlıyor. O yüzden ben artık herhangi bir şey yazacağım zaman konuşarak anlatırım. Burada da Wispr Flow diye bir app kullanıyorum. Bir sürü alternatifi var. Aklınızda olsun diye de yeri gelmişken anlatayım. Tamam, ne istemiştim? Sayfa sayfa gösterdim, göstersin istemiştim. Gördüğünüz gibi sayfa sayfa artık siparişleri gösteriyor bize. Bolt böyle bir uygulamaydı. Tabii bu işin görünen tarafıydı ama hani app'leri hep yapan aslında arka plandaki o database'leridir, flow'larıdır, yani backend denir buna da. Arka tarafta her app'in bir database'e ihtiyacı vardır. Yani Airtable bir database'dir, Excel bir database'dir, bir veri tabanına ihtiyacı vardır. Veri tabanı olarak da Bolt'u kolay bir şekilde Supabase'e entegre edebiliyorsunuz. Zaten kendi içerisinde Supabase'e otomatik olarak bağlanıyor. Yine şurada entegrasyonlar kısmı var. Supabase otomatik olarak bağlanıyor. GitHub'la bir işimiz yok. Stripe'a da otomatik olarak bağlanıyor. Stripe'daki product kataloğumuzu görüyoruz. Seçiyorsunuz ve seçtiğiniz product'a özel bir pricing sayfası yapıyor. Yani fiyatlama sayfası yapıyor. Böyle bir araç kullanıyorum ben. Bunun haricinde tabii Örneğin Mates'i ele alalım. Arka planda yapay zeka otomasyonları çalışıyor. Bu yapılan her bir işlem, yani ben bir mağaza analiz ettiğim zaman arka planda bir otomasyona bağlı webhook'larla. Yine referanslar sayfasında create similar dediğim zaman, yani bir benzer tasarım yap dediğim zaman başka bir otomasyona bağlı. Onu da göstereyim. Orada da gördüğünüz gibi her adım için farklı bir otomasyon var. N8N'de daha önceki videolarda bu n8n ve Make'den bahsetmiştim. Bunlar farklı farklı app'leri API'ler yardımıyla birbirine bağlayan araçlardı. Bir tür yapıştırıcıydı. Daha çok Make ile alakalı videolar yapmıştım. Make ile yaptığım uygulamalar da var. N8N'le yaptığım uygulamalar da var. Ben bu Mates'i son kullanıcıya yönelik yaptığım için n8n'le yaptım. Biraz daha kompleks işlemler var çünkü içerisinde. Ama istersen Make ile de yapabilirdim. Fakat yani n8n'le yapmayı tercih ettim. Make biraz daha başlangıç için iyi bir araçtır. Daha kolay öğrenilir. Daha böyle görsel göze hitap eder. N8n biraz daha teknik bir araçtır. Otomasyon aracıdır. Bunun haricinde bahsetmem gereken bir şey var mı? Landing page. Landing page'de şimdi Bolt her ne kadar çok iyi app'ler yapsa da, o uygulamalar tarafını yapsa da dikkat ederseniz benim Mates'de de amerikaoffice.com'da da landing page vardır. Bir de login'e bastığınız zaman app.mates.co'ya girer. Yani uygulamanın alan adı başkadır. Landing page'in, yani ana sayfanın, uygulamayı tanıtan sayfanın domaini farklıdır. Bunun da sebebi şu: Bolt'la çok iyi arka planda uygulamalar oluşturabiliyoruz ama söz konusu tasarım olduğu zaman, o ana sayfa olduğu zaman çok ortaya iyi sonuçlar çıkartmıyor ya da çıkartıyor ama onları düzenlemek falan çok zor oluyor. O yüzden ben bu işin landing page konusunda şöyle ya Webflow kullanıyorum ya da Framer kullanıyorum. Bunlar sürükle bırak tekniğiyle böyle tek sayfalık, birkaç sayfalık yaptığınız uygulamayı tanıtan internet siteleri yapabileceğiniz araçlar. Hazır template'ler var içerisinde. Nerede? Şuradaydı. Marketplace'te hazır template'ler var. Bu uygulamamıza uygun olanı seçiyorsunuz ve sürükle bırak yöntemiyle böyle hızlı bir şekilde güncelleyerek güzel bir ana sayfa oluşturabiliyorsunuz. Bu gördüğünüz gibi yani bence çok iyi bir ana sayfa olmuş. Bu biraz daha basit bir ana sayfa ama yine bunu da Framer'da yaptım. Webflow'da kullanabilirsiniz. Framer'da Webflow biraz daha pahalıdır. Framer biraz daha ucuzdur çünkü Türkiye'ye yönelik fiyatlaması var Framer'ın. Bir de Framer'ın ücretsiz kütüphanesi bayağı gelişmiştir. Çok iyi tasarımlar var ama Webflow'da iyi bir tasarım için biraz para dökmeniz gerekiyor. O yüzden Framer kullandım. Bunun haricinde bahsetmem gereken otomasyonlardan bahsettim. İşin AI tarafından bahsettim. AI tarafında da hani görsel üretmek, görsel upscale etmek, bu gibi konularda Fal AI, Replicate ve Freepik diye 3 farklı araç kullanıyorum ihtiyacıma yönelik. Önceki videolarda zaten bahsettim. İzlediyseniz zaten bilirsiniz. İşte Fal, Replicate bunlar içerisinde onlarca, yüzlerce farklı yapay zeka modelinin olduğu internet siteleri. Yani o kadar fazla yapay zeka aracı çıkıyor ki bunları tek bir yerden artık yönetme, tek bir yerden kontrol etme ihtiyacı doğdu. O yüzden böyle internet siteleri var. Böyle bir yere giriyorsunuz, kredi yüklüyorsunuz, işte 100 dolar yüklüyorsunuz, 100 dolarlık kullanım yapıyorsunuz. Etsy için de yine Fal ve Freepik kullandım.
Replicate'ten de alacağım şeyler var. Bunun haricinde bir de tabii ki OpenAI, yani ChatGPT ve Claude'u kullandım. Orada da hani prompt yazdırmak için vesaire. Evet, uygulamanın genel olarak şablonu buydu. Bahsedeceğim konular da bunlardı. Biraz aslında yapay zeka uygulamalarıyla neler yapılabildiğini göstermek için yaptığım bir video. Daha detaylı videolar da var aklımda. Ha, şunu göstermedim bu arada. Bunu da hemen bir göstereyim. Bu Mates'i yapmak için kaç saat harcadığımı notlarını göstermedim. Onu da hemen göstereyim. Tamam, şimdi ben bilgisayardaki tüm çalışmalarımı Rise adlı bir uygulama ile takip ediyorum. Uygulamadan size Mates'e ne kadar zaman harcadığımı, toplamda 38 saat harcamışım. Ben 30 gibi düşünüyordum ama 38 saatmiş. Ne zaman? Geçtiğimiz ay 17 saat harcamışım. Bu ay ise, geçtiğimiz ay dediğimde yani kaç günde, bakayım hızlıca. Bir önceki aya bakalım. Yani bir haftayı geçmedi diye tahmin ediyorum. 28'inde başlamışım. 28'inde bir 4 gün buradan şurada falan bitirdim. Şurada bug fixleri yaptım video günüyle alakalı. 4 kaç, 6'da burada mı? 10 günde yapmışım, yani daha az gibi düşünüyordum. 10 günde bitirmişim projeyi ve totalde 38 saatimi almış. 38 saatte böyle bir proje ortaya çıkmış. Bence gayet iyi. Böyle bu videoda genel olarak kullandığım araçlara değindim. Neler yapabildiğini somut olarak görmeniz için uygulamaları gösterdim. Yapılabildiğini artık kanıtlamışımdır diye düşünüyorum. Bilmiyorum tabii, işin yazılımcılar bu işin asıl piridirler yani. Onlar belki bu uygulamaya baktıkları zaman teknik olarak yetersiz görebilirler. Ama benim için gayet yeterli. Özellikle aklınızda bir fikir varsa, bir MVP oluşturmak istiyorsanız, yani aklınızdaki fikrin çalışan en küçük versiyonu oluşturmak istiyorsanız inanılmaz iyi araçlar. Bir yazılımcıyla çalışacağınla, derdini anlatacağınla, o senin derdini anlayacak, bir app yapacak, toplantılar, toplantılar, toplantılar. O seni doğru anlamayacak, sen onu doğru anlamayacaksın. Dilleriniz çok farklı. Business tarafıyla yazılım tarafı, teknik taraf arasındaki iletişim de kolay bir iletişim değildir. O yüzden zaten arada hep bir köprü var. Bununla ilgili bir meslek bile ortaya çıkmıştı. MIS diye geçiyor. Neydi? Yönetim bilişim sistemleri diye bir bölüm vardı mesela. Tek yaptığı şey aslında yazılımla o işin business tarafı arasında köprüyü kurmak diyebiliyorum. O yüzden bu tarz uygulamalar bence çalışıyor. Dolayısıyla MVP yapmak için gayet yeterli araçlar. Son kullanıcı için bir app yapmak tabii biraz daha zahmetli. Gördüğünüz gibi 40 saate yakın vaktim gitmiş ama bir işletme için yapsaydım bu app, dediğim gibi 10 saat 15 saatimi alacaktı. Daha fazla da bu videoyu uzatmayayım. Farklı videolar gelecek. Otomasyonlarla, yapay zekalarla alakalı farklı videolar gelecek zaten. Bunun haricinde bir Skool topluluğu kurdum. Orada da burada anlattığım konuların daha arka planı, teknik taraflarını anlattığım daha uzun böyle videolu eğitimler var. Örneğin şu anda bu videoda anlattığım konuları pratik bir şekilde gösterdim. Yani sıfırdan bir web uygulaması yaptım. Bolt.new'i kullanarak, işte make.com'u kullanarak ya da n8n'i kullanarak bir uygulama yaptım. Bir seri çektim. Herhalde birkaç gün içerisinde orada paylaşmış olacağım. Konuların ayrıntıları, teknik tarafları ilginizi çekiyorsa açıklama kısmından topluluğa da katılabilirsiniz diyeyim ve videoyu sonlandırayım. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu da beğenirseniz, işte kanala da abone olursanız, ilginizi çeken bir konuysa güzel olur. Herkese iyi çalışmalar.